Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Melis'le beraber hız kesmeden yargıya devam ediyoruz. Ve çadır tarafına doğru atlayacağız. Bayağı kalabalık olacağını düşünüyorum burasının. Şöyle bir atlayışımızı da yapalım. Bakalım kimler geliyor çadıra. Buraya bayağı gelen olur.
Taramadım.
Bayağı gelen olur. Çadır bizim arkadaşlar, gelmeyin. Ben şu an gelen göremiyorum.
Bayağı var aşkım.
Pompalı AKM harika. Aa, düştüler.
Helal helal helal. Ben silah bulamadım aşkım. Yumruk yok.
M4 var burada. Birbirleriniz. Mahvettim bunu.
Geldim. Nerede?
Bunlar temiz. Önümde adam. Bunu da aldım. Şu anda evet, korkanlar da vardır. Evet.
Aha bana bana.
Arkamızda da adam var. Haberin olsun. Oo, bana deniyor. Adam hata yapıyorsun.
O fena vuruyor ya.
Ha, evde gördüm. Birini mahvettim. Sağ evdeki bakamaz. Yapma.
Bayıldı.
Evin içinde. Bayağı bir yedi. Dışarıdan da gelen var. Bu eve girdi.
Gel.
Aşkım. Aa, sen düştün dedim.
Sana doğru geliyor. Adam sana doğru geliyor.
Bak bak bak.
Ben hemen atlayıp alabilirim seni.
Aşkım hemen geldim.
Artık.
Aşkım dur. Ölme. Özür dilerim aşkım.
Neyse sana loot getirdim. Yok estağfurullah.
Arkamda da adam var. Gördüm onu da.
Aa, arkamda ses var aşkım.
Mighty Power'da mı gitmişler?
Olabilir. Bot büyük ihtimal ama. Bir araba. Aa, adamları gördüm.
Aşkım
Gördüm gördüm.
mantarın yanında.
Şurada bak bak.
Sağda. Aşağı geçti. Ağaçların olduğu yer.
Oraya da ilgileneceğim. Gördüm.
Sana bakıyor.
Bana bakamazsın.
Harika. Yes.
Hadi birbirinizi uyandırın. Geliyorum adamım. Kendinizi koruyun.
Harika.
Kime sıkıyorsun? O biraz büyük ihtimal çatıda. Bu arada arkamda da adamlar var. Evet, orada adam var. Ama nerede? Yerim çok kötü. Aa, yeter artık. Geliyorum oraya. Birbirlerine sıkıyorlar. Aa, arka bana. Neredesin? Gördüm ağaçta.
Aşkım açıklasın ama.
Sen
Bence arkayı sal şu an.
arkayı salayım mı?
Ağaçlardaydı adam. Hı hı.
Önce burayı o zaman temizleyelim. Önümde.
Buz bas.
İki kişi olabilirler. Ama bir bomba çekti. Buradan mı çıkış? Bir üstümde.
Burası iğrenç ya.
Çok açık. Şu an tam üstümde. Alan da geliyor.
Alan geliyor. Ya,
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
süpersin.
Şimdi buradan bir araba bulmak sıkıntı. Arkadaki adam büyük ihtimal alana gitti. Bununla uğraşamam dedi. Bot yapıyor.
Bot yapıyor bence.
Bence de bot. Hangarın orada gördüm. Mantarın orada. 2-3 kişi.
Aferin.
Biri de yakın. 2 kişiler. Gitmedi bence. Buradan ne cesaret lan.
Bence de gitmedi. Senin kilini de.
Burada burada.
Helal.
Allah! Can kiti basmam lazım. Sargım da yok. Ölme ölme. Bir tane de kill kaptırdık. Hemen buggy'ye binip gideceğim. Tamam. Kill'imiz 15'e çıktı. Aa, lastiğin biri yok. Götürür mü? Biraz zor. Gerçekten çok çok zor ve kitim de yok. İşim zor. Araba bulmam lazım. Kendi patlattığım lastik. Yani şundan bir kit bulabilir miyim? Yok. Araba bulmam lazım. Ya bu alanı geçebilirsem çok güzel olur. Kaç?
Çekersin bence.
Biraz zor. Kitim yok. Burayı geçsem de yayan bayağı bir gitmem lazım. Adamlar azalıyor. Ne olur bir araba, ne olur. Yani diğer alan da gelir. Hadi bunu geçtik. Ve buggy. Harika. Yürüyerek gitsem daha iyi. Fişek attılar önümden. Aynen, önümden fişek attılar. Bayağı uzak bir mesafe ama gidilebilir. Canımın dolması lazım. Ben şöyle yavaştan canımı dolduracak bir hamle yapmam lazım. Sargılarımı hiç kullanmamam lazım. Zaten oraya gidene kadar fuller diye düşünüyorum. Şu an kötü durumdayız. Kitimiz yok, hiçbir şeyimiz yok ama elimizden geleni yine yapacağız. Önümüzde bir tane fişek. Ona doğru gideceğiz. 15 leşimiz var. Güzel oynadık.
Son 15 kişi. O da para sürmüş.
Toros durmuş burada. Ha, bırakıp gitmiş olabilirler. Ha, solumda adam var. Solumda adam var.
Hazreti bitti aşağıya doğru geliyor demek ki.
Şu ağaçta büyük ihtimal.
Adam sesi duyduğuma eminim.
Ağaçta ağaçta.
Ağaçta. İki kişiler ama Melis. Ha, bir kişiymiş. O bana kitlerini getirecek. Teşekkür ediyorum. Hemen fişek tarafına da gideceğiz. Bunun büyük ihtimal mazotu bitti. Korkak bir adam. Evet, harika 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 harika.
Aynen.
Hemen şöyle 6x'i de takalım. Kar 98 var hatta. Şöyle değiştirebiliriz. M762 ile. 6x de geldi.
Senin sesini duydum.
4x dursun. Şu 3x'i alabiliriz. Tamam. Hemen buggy'mize binelim. Devam edelim. Arkadaki fişeğe doğru. Evet, önümdeler.
Paki dayımı.
Toki. Hızlı bir şekilde Toki'yi temizlemeye çalış. Önümde. Bu kadarcık değil. Sağımdan da bir ses aldım ama. Yani fişeğe bu atmış olamaz herhalde. Kompansör harika.
Ses.
Devam edelim. Burada. Bu evde. Bir yan evde de olabilir. Aynen. Burada iki kişiler.
Buraya da 556 bırakmış. Süper.
Güle güle kardeşlerim.
Süper.
Kendinize iyi bakın. Bir ses daha aldım. Geldi bile. Evet. Solumda. İki kişiler. Solumda.
Süper.
Mermim bitecek, mermim.
Kaptırık.
M762 var elimde.
Miko Miko Miko.
Devamı nerede? Devamınız nerede?
Güzel. 21 kile de ulaştık. Son 6 kişi. Allah. Hayır hayır hayır. Tamam. Red Zone'un geçmesini bekliyoruz. 21 kilimiz var. Son 6 kişi. Bu adam buralarda bir yerde ama alan çok uzak. Hemen gitmem lazım. İnşallah bagime zarar gelmez. Ben gidiyorum kardeşim. Sen burada takılmaya devam et. Büyük ihtimalle yerde yatıyorsun.
Alanda görüşürüz.
Mecbur gelecek.
Aşkım bunlar da seni bekliyor sanki. Hiç azalmıyor.
Ya bu killer bana kalsın. Ben başka hiçbir şey istemiyorum. Tek isteğim killerin kalması. Bir drop yapmam lazım ama yeleğimizi. Evet, burada aslında drop da var.
Bak
Umarım kimse ellememiştir diyeceğim ama yeleği en azından alırım ya. Şu yeleği alırım en azından.
kadalar bence onlar.
Aşkım şuraya da geçtik mi yeşil vadi. Muhtemelen bu taraflardalar.
Aynen.
Drop kovalarlar büyük ihtimal. Evet, önümüzdeki drop var. Muhtemelen adamlar da bu tarafta. Hemen hızlı bir şekilde oraya geçmeye çalışacağım. Tamam. Biz almış bulunduk. Adam aramaya devam. Burada olabilirler.
Aa Toros sürmüş.
Nerede? Burada önümde, evet.
Burada burada.
Sağlı sollu geliyorlar. Önümdeki evde biri de solda. Soldakini alabilirsem. Önümde. Biraz onu korku saldı. Sağımda. Bak. Burada. Güle güle.
Ben.
Arkamdan ses geldi galiba.
Son üç.
Oo.
Ay.
Burada bir yerde. Sıktı ama yerde mi yatıyor? Ha, gördüm.
Evet.
Güle güle. Onu aldım da biri daha var orada. Hiç göstermiyor ya.
Gösteriyor.
Gördüm. Nasıl yemez ya? AVM var bu arada elinde. Senin şansına yanımdan geçip gidiyor ya mermiler. Nasıl ya? Oğlum bug'da mısın lan? O gitti. Ama biri daha var orada herhalde mi? O mu sıktı bana yoksa başkası mı?
Aynen.
Bu adam yılan. Gördün mü?
Aa, burada.
Gördüm gördüm. Adamım seni vurmaya geliyorum. Ya gördüm.
Şuraya.
Kafan gözüküyor. Allah, son anda geçti. Evet, sıkmaya devam et. Adam ışınlanıyor. Ama bizim için fark etmez. Bu oyunu da bu şekilde böylelikle almış bulunduk. Ekiplere karşı güzel bir oyun oldu. Toplamda 26 leşim var. 3788 hasar. Melis biraz erken öldü. Aslında kurtarabilirdik Melis'i ama kurtaramadım. Elimden geleni yaptım. Ekiplere karşı 26 kill. Güzel bir oyun oldu. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Teşekkür ederiz bizleri izlediğiniz için.
Sizleri çok seviyorum.